Değerli kardeşlerim, tavsiyelerimden bir tanesi de şudur. Çocukla ilgili iş ve uyarılarımızı listeleyelim zihnimizde. O listede öncelikli işlerimiz olsun, önemli işlerimiz olsun, gerekli işlerimiz olsun ve bunların sıralamasını asla bozmayalım. Dünya ve ahireti ortak düşünüyorsan eğer, çocuğun imanlı olması senin için öncelikli bir konudur. Okulunu imanından önemli tutuyorsan, ahiretsiz bir hayat istiyorsun sen. Boşuna kendini kandırma. Boşuna umreye de gitme. Boşuna Ramazan'da iftar da verme kimseye. Okul önemli işler arasındadır. Öncelikli işler arasında değildir. İmansız diplomayı ne yapacak senin çocuğun? Ahlaksız diplomayı ne yapacak? Onun için benim çocuğumla ilgili projelerimde, çalışmalarımda 3 başlık bulunur. Bu 3 başlıktan hangisine giriyor bu iş diye hesaplarım. Sıla-i Rahim, yani çocuğumun dedesini, nenesini, halalarını, dayılarını tanıması önemli bir iştir. Öncelikli bir iş değildir. Öncelikli iş çocuğun sağlığıdır, imanıdır. Sağlıklı mümin bir çocuk olması öncelikli işimizdir. Niye sıla-i rahim dedesini tanımayı, halasını tanımayı birinci sırada değil de ikinci sırada görüyorum? Neden biliyor musun? Çünkü halasının çocuklarından imansızlık, dinsizlik kapacaksa, sağlığıyla ilgili mesela uyuşturucu kullanan, kötü alışkanlıkları olan bir evse halasının evi, ben otomatik olarak ona iptal yazarım, üstünü çizerim. Neden? Çünkü imanı ve sağlığı çocuğumun öncelikli bir numaradır. İkinci numaradan bir şeyi oraya sıçratamam ben. Üçüncüsü de gerekli işlerdir. Çocuğumun üstünün başının düzgün olması, ayakkabısının sökük olmaması gerekli bir şeydir. Ama bu ne onun diploması kadar önemlidir, ne de ahlakı, dini ve sağlığı kadar önemlidir. Böyle bir sıralama yaparım. Bu sıralama herkese göre değişik kardeşlerim. Dediğim gibi ahiret derdi olan için iman her şeyden önce geliyor. Dünyası cenneti cehennemi olmuş kimseler için de diploma önemli, çocuğun gülücük dağıtması önemli. Onun hiç uyanmaması lazım zaten. Yani bu öncelikli Gerekli, önemli bu sıralamayı nasıl yaptığımız herkesin imanı, hayata bakışı, Müslümanlığıyla ilgili bir iştir. Böyle yaparsak eften püften bir sebep için çocuğu azarlamayız, çocuğu da tehdit etmeyiz. Senden şu olmaz, senden bu olmaz demeyiz. Bu kesinlikle her anne baba için geçerli. Çünkü hiç kimse mesela büyük bir alimin çocuğu alim doğmuyor. İyi bir siyaset adamının çocuğu siyasetçi doğmuyor. İyi bir fabrikatörün çocuğu hemen 5 yaşında fabrikayı işletecek şekilde doğmuyor. O bir alem, babası başka bir alem doğabiliyor. Nice alimler görüyoruz, çocuklarının ilimle alakası yok. Nice zil zurna cahil adamlar görüyoruz. Oğulları dünyanın nur kaynağı, alim insanlar, ilim adamları, bilim adamları. Yani biz çocuğumuzu sipariş üzerine almıyoruz. Allah murad ediyor. Ne isterse kız, erkek, şu kabiliyet, bu kabiliyet öyle yaratıyor. Bu çok önemli kardeşlerim. Çocuklarımızın üzerindeki çalışma alanımızı muhakkak listeleme yaptığımız iş üzerinden yürüteceğiz. Benim öncelikli o olmazsa olmaz işlerim var. Çocuk projesinde çok önemli işlerim var. Bu bir tık aşağıya düşmüş oluyor. Gerekli işlerim var. Bir tık daha aşağıya düşmüş oluyor.